Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber yeni aldığımız tost makinesinin ilk kullanımını size göstereceğim. Başlıktan da gördüğünüz gibi markamız Dökümix arkadaşlar. Tost makinemizi biz Dökümix aldık. Peki neden bu markayı tercih ettik? Bu marka bir Türk markası arkadaşlar. Ve şöyle bunun içerisinde, yani diğer o birçok bilindik markalar var biliyorsunuz, çeyizlik markalar. Onlarda hep şu kaplama, döküm kaplama oluyor arkadaşlar. Yani bir katman döküm ama altı tefal malzeme oluyor. Ama bunun malzemesi tamamen döküm arkadaşlar. Hatta şu tost makinesinin ağırlığı yedi sekiz kilo kadar var. Ve bu makineyi biz internetten aldık ve bize sağlam bir şekilde geldi. Bunun diğer bir renk seçenekleri vardı. Mor, kırmızı, e, krom renk, bir de siyah vardı. Biz siyahını tercih ettik. iki bin yirmi dört yılı Aralık ayında bunu yaklaşık bir iki bin liraya aldık arkadaşlar. Buna dediğim gibi en önemli şey sağlık dedik ve döküm malzeme aldık. yüzde yüz döküm arkadaşlar bu. Şu içindeki ızgaraları falan. Tabii şu dışı değil de içindeki ızgaralar. Ve yanında şunlar geldi arkadaşlar. Bir adet bu makineyi heh, tel temizlemek için tel bakır fırça.
Tel fırça.
Yani şunlar bakır malzeme.
Hı hı.
Bir adet şöyle arasında et pişirebileceğimiz, yani şunu boşluk olarak kullanıp da arasında et pişirebileceğimiz tel geldi. Ve başka ne geldi?
Bir de şu yağ.
Heh, bir de şu yağ haznesi var arkadaşlar. Şöyle. Yani makinemizi kaldıralım. Burada pişirdiğiniz yağların akma yeri burası oluyor arkadaşlar. Buraya akacak ve buradan da temizleyeceğiz. Ayrıca yine burada şöyle atıyorum, eti ne kadar süre pişireceksiniz? beşinci derecede sekiz dakika, beşinci derecede altı dakika, dördüncü derecede beş dakika. Bu şekilde biz ürünlerimizi pişireceğiz arkadaşlar. Biz bu ürünü daha önce hiç çalıştırmadık. Şimdi ilk kullanımdan önce yalnız şöyle bir işlem yapmamız gerekiyordu. Burada da söylüyor kendi kullanım kılavuzunda. Yanında ayrıca şöyle bir kullanma, kullanım kılavuzu çıkıyor. Bunun da içerisi şöyle arkadaşlar. Siz yine videoyu duraklatıp okuyabilirsiniz. Şöyle netlesin. Şöyle yetkili servisleri var arkadaşlar. üç tane ilde şu an için. Ayrıca şöyle bir lütfen okuyun dedikleri de talimatlar var. Bunları da yine video duraklatıp okuyabilirsiniz siz de. Şöyle göstereyim. Evet, ne diyorduk? Kon-, kullanım kılavuzunu bunun ilk çalıştırmadan önce bir yağlayın diyor arkadaşlar. Sıvı yağ ile beraber. Ayçiçek, zeytinyağı fark etmez. Tereyağı yapmayın da yani sıvı yağla beraber yağlayın. Biz o işlemi yapacağız şu anda. Şimdi elimizde bir de bir adet fırça var arkadaşlar. Bu fırçayla bu ızgaraları yağlayacağız. Şu şekilde.
Fiş takmadan önce mi yağlanıyor?
Evet evet. Tabii tabii. Önce buraları yağlayacağız arkadaşlar. Daha sonra ise makinemizi bir on beş yirmi dakika çalıştıracağız son güçte. Bunun zaten makinenin dört tane sanırım kademesi var. Onların hepsini de bir çalıştıracağız. Bunu yapmamızın sebebi de arkadaşlar, dediğim gibi malzeme döküm olduğu için bunu asla bir suyla temizleyemiyoruz. Zaten bu plakalarda çıkmıyor. Sadece üzerinde kalan artıkları tel fırça yardımıyla alıyoruz. Bu yağlama ise sadece bakım gibi bir olay. Birazdan bu malzemenin hepsini yakacağız arkadaşlar. on beş yirmi dakika boyunca.
Tostçularda kullanılan makineden galiba bu.
Evet evet. Bu arkadaşlar bildiğiniz hani koca makineler olur ya tostçularda ya da sanayide. O makinelerden.
Küçük hali galiba. <laughs>
Evet, onun ev tipine getirilmiş hali. Bunu yapmayıp da çalıştırırsak içeride bir yanı kokusu olacak ya da ekmeklerimizde, tostlarımızda. O yüzden mutlaka yapmak zorundayız.
Bir de her kullanımdan sonra yağlayın diyor galiba.
Aynen. Ama gerçi o zaman da makinenin zaten tosttan dolayı yağ kalacağı için o yağ onu idare ettirir.
Dediğim gibi.
Ama işte o kalan kırıntıları falan her defasında sıcakken temizlememiz, temizlememiz gerekiyor. Soğuduğu zaman zor çıkar. O sucuktan, kaşardan kalan kırın şeyler, yağlar donacağı için kaşar falan.
Evet. Evet. Bunda şöyle bir dezavantaj var. Tabii su kullanamıyoruz. Su kullanırsak da şu taraflarda, yani iç bölgelerde kahverengi lekeler çıkacak.
Döküm tavalarda da öyle aslında. Hani her kullanımdan sonra yağlayın, öyle kaldırın diyorlar.
Evet evet. Yani yapacağınız işlem aslında bu arkadaşlar. Her kullanımdan önce.
Ömrünü daha çok da uzatıyor olabilir.
Evet evet. Burada zaten bu markayı YouTube'a yazdığınız zaman çıkan videolar arasında kullanıcılar da var arkadaşlar. dört yıllık, beş, altı yıllık kullanıcılar var. Zaten onlardan da dinleyebilirsiniz. Herkes memnun. Bir de bu tost makinesinde zaten o meşhur sanayi lezzetini, o kızarmış ekmek, sobada pişmiş kızarmış ekmek lezzetini alıyoruz. Dediğim gibi dökümün üstünde pişen ekmeği biz zaten millet olarak seviyoruz. O tadı alıyoruz. O yüzden de bu işimi yapmamız lazım.
Bazı, bazı yerler ışıktan mı parlamıyor?
Yok yok, aralarda yağ akıyor ya bir yandan.
Şu üst, evet oralar bak.
Yani şu yağlama işimi yapmazsak arkadaşlar ilk size bir dört beş kullanımda size sürekli bir koku çıkaracaktır. O yüzden mutlaka yapmanız lazım. Aslında yağ değiyor her yerde, değil mi? Mutlaka değiyor zaten şu anda.
İşte ışıktan mı bilmiyorum. Bazı yerler parlıyor, bazı yerler parlamıyor da.
Şöyle süreyim bir de aralara aralara.
Evet, ince uzun şekilde.
Bu videoyu yine yeni söyleyeyim. Kesmeden koyacağım arkadaşlar. Böylece siz de toplam harcadığım vakti görebilirsiniz diye.
Isıtma işlemi ama on on beş dakika dedin.
Ha yok, onu çekmeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Direkt onu da yazarım on beş dakika diye de.
Yağlama işlemini falan diyorsun galiba.
Evet evet.
Ama bu ilk olduğu için biraz şey bence yani.
Evet evet. Yani normal, diğer türlü şöyle bir sürersiniz geçersiniz.
Evet.
Normal kullanımda. Şunları alıyoruz. Tamam. Şöyle kapattık arkadaşlar.
Kapalı halde mi ısıtacağız? Tost makinesi kapalıyken mi ısıtacağız?
Hayır, normal şu anda şey yapacağız.
Yok yok, şey şu iki bölümü birbirine kapalıyken.
Tabii tabii aynen. Şimdi şu an iki seviyesinde arkadaşlar makine. Şöyle göstereyim. Şurada kademeler var. Şu an sıfırda. Sıfırdayken ışık yanmıyor. bire geçiriyorum. ikiye, üçe ve verdim dört, beşi. Aa, altı varmış bunda. <laughs> Tamam, son seviyede çalıştırdım arkadaşlar şu anda.
Hmm. Altıda bir şey göstermiyor ama.
Yok, burası zaten plastik aksam. Burada bir şey yok.
Hayır hayır, ee, ne pişirilir diye altıda.
Ee, şöyle soldaki rakamın altı olduğu bir şey var mı?
Yok.
Yok. Aynen. Herhalde o artık şey midir? Et mi diyeceğim. Eti beş demiş.
Etler de var.
Neyse, şu an makine tam gaz çalışıyor arkadaşlar. Bu arada biz şu an saat on altı otuz beş arkadaşlar.
Saate bir bak istersen.
on altı elliye kadar biz çalıştıracağız. on beş dakika boyunca. Bu arada bir şey daha diyecektim. Ha, bu makine bizim için şöyle bir dezavantaj.
Dumanlar çıkıyor bir dakika. Onu da söyleyeyim.
Evet evet, yağ yandığı için şu anda bir yandan yanma işlemi de başladı.
Hı hı.
Çünkü altıncı seviyede çalıştırıyoruz, yani son seviyede. Ha, şunu söyleyeyim, biz daha önce Schafer markasını kullanıyorduk değil mi? Schafer mıydı? Essenso muydu?
E sen soydu galiba.
Essenso tost makinesi kullanıyorduk. Onda biz şöyle bir avantajımız vardı. Şu arka tarafa, yani bunu dik koyabiliyorduk. Ama bunu dik koyamıyoruz. Yani dik koyarsanız bu kapağın ağırlığından geri gidiyor makine. Ya böyle duvara dayayacaksınız, öyle duracak. Arka kapak buraya yaslanacak. O şekilde dik durabiliyor sadece. Bu makinenin işte öyle bir sıkıntısı var. Yani sürekli böyle duruyor. Biz üstüne bir şey koyacağız ya da bir şeyin üstüne koyacağız, bilmiyorum. Bir de ağırlığı tabii ağır. Ama biz bunları düşünerek dedik ki sağlıklı olsun da ne olursa olsun diyerek aldık. Değil mi?
<laughs> O yüzden bizim için bir problem yok arkadaşlar. Şu an memnunuz. Gördüğünüz gibi şöyle dumanlar çoğalmaya başladı. Belli oluyor mu? Bak şuradan geliyor.
Evet.
Bir on beş yirmi dakika boyunca kokusunu atması için, ilk demir kokusunun, döküm dokusunun atması için bırakacağız arkadaşlar.
Kokuyor şu an.
Evet evet, yağ yanıyor.
Koku geliyor.
Açıyorum şeyi. Şuraya dikini açayım mı?
Hı hı.
Evet, şimdi on altı otuz altı oldu saat. Bir dakika oldu. on altı ellide görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik güle güle. Şu an yaklaşık bir on beş dakikalık sürenin sonuna geldik ve hala şöyle beyaz beyaz dumanlar çıkıyor. Bir yandan da şu haznenin içine yağlar doluyor arkadaşlar. Şuradan görebilirsiniz. Görüyor musunuz? Görmüyoruz. Tamam.
Şöyle gözüküyor.
İçeride nasıl bir koku var şu anda?
Çok kötü.
İçeride kötü bir koku varmış arkadaşlar. Bana fark etmiyor. Ben anlamadım. Ve makinemiz yağlarını yakmaya devam ediyor. Şöyle göstereyim.
Ay dolaba bir şey olmasın.
Yani bu şekilde biz beş dakikada sürdürürüz bu işlemi. Çünkü bütün yağ yanmadı herhalde. Değil mi? Değil mi?
Efendim? Başka bir şey düşündüm.
Biz daha bir yani yağlar yansın diye bekleriz biraz daha. Baksana.
Ama on beş dakika dediyse on beş dakika yeter bence.
on beş yirmi yazıyor değil mi?
Hmm, tamam o zaman.
Evet arkadaşlar, işlem bu şekildeydi. Bu aşamadan sonra soğuduktan sonra, yani bu işlemi bitirin, soğuduktan sonra da artık kullanıma geçebilirsiniz. Bizden bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler. Hoşça kalın.